Herkese merhaba, Planla Podcast'e hoş geldiniz. Bugün Server Bey ile beraberiz. Kendisi Planla'nın kurucu ortağı. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Planla'yı kurma fikri nasıl ortaya çıktı ve kuruluş hikayesini bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Bundan 2,5 yıl önce ortağım Özgür'le beraber dedik ki bir girişim yapalım. Daha önceden yapmış olduğumuz başka girişimler vardı. Onlarda tam istediğimiz başarıyı elde edemedik açıkçası. Sonrasında da beraber oturup dedik ki ne yapalım, ne edelim. Böyle bir fikir geldi aklımıza. Daha doğrusu eski yaptığımız işlerden dolayı eskiden ajansımız vardı. Bir güzellik salonundan bize böyle bir teklif geldi. Ben de o teklifi değerlendirdim. Dedim ki onların daha doğrusu teklifi şuydu: bize bir randevu programı lazım. Biz de dedik Özgür'le bunu danıştım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Yapalım mı? O da dedi bir deneyelim. Biz de denedik. O müşteriyle görüştük. İsteklerini dinledik. Ona göre programı oluşturduk ve müşteriyi mutlu ettik.
Hı hı.
Sonrasında dedik ki bir müşteri mutlu oluyorsa diğer müşteriler de mutlu olur. Bu sistemi biraz daha genele yayacak bir bulut tabanlı bir sistem yapalım dedik. Sonrasında da bu sistemi geliştirdik. Genel olarak bu şekilde.
Evet, böyle anlatırken kolay gibi gözükse de açıkçası büyük maliyetler ve yani bu kadar aslında basit olmadığını ben de biliyorum.
Evet, ben anlatırken de zorlandım ya.
İşin başından sayılır. Gerçekten ben de gördüğüm kadarıyla çok büyük maliyetler ve büyük bir çalışma ve sabır gerektiriyor.
Hı?
Bunu en büyük de yaşayan sizsiniz, o sabrı. Peki ilk kullanıcınızı hatırlıyor musunuz? İlk kullanıcınızı zaten az önce bahsettiniz. İsteyen sizden bu böyle bir teklifle gelen.
Hı hı hı.
Randevuyu ilk oluşturduğu anda ne hissettiğinizi hatırlıyor musunuz?
Şöyle aslında hani ilk dediğim gibi bir müşteri bizden bunu istedi. Ajansımız vardı, bir güzellik salonu sahibi. O müşteriye bunu teslim ettik. O güzelce kullanmaya başladı. Sonrasında dedik ki genele yayalım. Yani bir üyelik sistemiyle çalışan bir platform olsun dedik. Ve bunu da ilk başta şöyle tanıdıklarımıza, hani yine o ajansın vermiş olduğu Antalya'da bir güçle, yani çünkü randevuyla çalışan çok sayıda işletmeyle çalışıyorduk ajans olarak.
Evet. Hı hı.
Bu arada web tasarım ajansımız vardı.
Evet.
Bu web tasarım ajansının içerisinde güzellik salonları, psikologlar ve buna benzer birçok işletme yer aldığı için ilk başta dedim ki o zaman tanıdıklarımıza gidelim. Bu tanıdıklarımız da eş dost değil, iş arkadaşı gibi, yani iş yaptığımız insanlardı.
Hı hı.
Dedik ki böyle böyle biz web tasarımı yapıyorduk ama bundan sonra artık hem web tasarımı ile beraber size randevu programı da verebiliriz dedik. Bu tanıdıklar da tabii ki bizimle iş yaptıkları için güvendiler ve onlarla yine tabii ki kafamızın içerisinde soru işaretleri vardı. Olacak mı olmayacak mı diye. Sonrasında dedik ki bu kişilere, onlar da okey dediler. Sorduğun soruya da şöyle ilk randevu oluştuğu andan bahsettin.
Evet.
Şöyle hani orada ilk başlarda biraz tam istediğimiz gibi gitmedi açıkçası.
<chuckles>
Hani ama sonrasında yavaş yavaş hatalarıyla beraber hani birazcık da işin testini tanıdıklarımızdan çıkardık. Ve o testler sonucunda da güzel sonuçlar elde ettik. Bir süre mutsuzdular, sonra da mutlu olmaya başladılar. O çok kısa bir sürede dediler ki burası olmamış, hani bizim istediğimiz gibi değil, böyle değil falan filan. Hemen geri dönüşleri çok çabuk yaptık ve mutlu ettik. Onlar mutlu olduğu zaman biz de o ilk randevu oluştuğu andaki o mutluluğu bir nevi hani öyle söyle, öyle anlatayım yani. Hani ilk randevu oluştuğu değil de bir müşterimizin mutlu olma anı bizi mutlu etti diyeyim.
Hı hı.
Öyle özetleyeyim.
Evet. Peki Planla'yı kurarken en zorlandığınız an o halde ilk başıydı diyebilirim. Çünkü sektörel anlamda sonuçta siz randevuyla çalışan bir işletme sahibi değilsiniz. Ama buna rağmen size bir istek geldi ve bu istek doğrultusunda kendinize bir program kurdunuz ve ilerlettiniz.
Hı hı. Hı hı.
En çok zorlandığınız noktada sanıyorum ki ilk başlar mı oldu? Sabretmek mi oldu?
Ya şimdi şöyle dediğin gibi randevuyla çalışan bir işletmemiz hiç olmadı ve bilmediğimiz bir sektör. Bundan da anlattığımız bu konu 3 yıla yakın bir süreden bahsediyoruz hani o sürede.
Hı hı.
En zorlandığımız an konuyu anlatmak, insanlara bunu tanıtmak. Burası <laughs> beni biraz zorladı. Bir de bugün baktığım zaman sürekli bizi kopyalayan programlar görüyorum. Ama ben programlara bakıp bir şeyin kopyası olsun istemedim. O yüzden de çok bakmadım biliyor musun? Hani gideyim de şu programa da bakayım, buna da bakayım falan hiçbirine demedik. O yüzden de hani hiçbir programa benzemedi. Şu an bizim taklit ediliyor olmamız hoşuma gidiyor açıkçası.
Hoş, evet, gerçekten. Tasarımsal olarak da büyük sizin de emeğiniz var o noktada. Oldukça basit ve iyi bir görünüme sahip, kullanışlı bir görünümü var Planla'nın. Peki Planla'nın iyi ki böyle yapmışım dediğiniz bir anı ya da özelliği var mı?
Şöyle aslında o panelin oranın bir birikimi var. Bu kadar kolay çalışıyor, hızlı çalışıyor olmasının altında Özgür'le beraber geliştirdiğimiz 10 yıllık bir birikim var.
Hı hı.
İyi ki şunu diyebilirim, önceden böyle bir tabanı oluşturmuşuz ve iyi kim o yani. Hani birincisi Özgür'le tanışmış olmam. İkincisi de onunla beraber bu 10 yılda boş durmayıp sürekli bir şeyler üretip, bir şeyler öğrenip o öğrenmelerimizin sonucunda da Planla'yı bu şekilde güzel bir hale getirmiş olmamız diyebilirim.
Evet, peki diğer randevu sistemlerinden Planla'yı ayıran özellikler neler? Yani büyük bir fark yarattı bu sektöre girerek Planla. Hani rakiplerinden önde olmasının nedeni size göre ne?
Bana göre telefon. Yani telefon arayüzüne odakladık kendimizi. Yani bugün beni arayan bir kişi oldu. Dedi ki bu bilgisayar olması gerekli mi? Hayır, yani bilgisayar olması gerekli değil. İkincisi birçok programda gerekli değil tabii ki ama bizim programın şöyle bir artısı var. Bu tamamen telefonda kolay bir kullanımı var. Hani bizi ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi, en önemlisi bu. Yani cep telefonunda bir hızlı çalışacak, iki kolay olacak, üç de stabil çalışacak. Yani hiç sorun çıkarmayacak.
Sorun yaratmadan.
Bunlar diyebilirim.
Evet, cep telefonları gerçekten günümüzde hepimizin elinde, cebinde bile demiyorum artık. Hepimiz sürekli her an yanımızda taşıyoruz ve bu anlamda tabii ki telefondan da çalışan uygulamalar var, biliyoruz ama telefonda bizimki kadar sorunsuz çalışıyor mu?
Tabii yani. Aha. Gerçekten yok yani hani bunu övünmek için de söylemiyorum. Olması gereken bir şey aslında bu. Hani bugün bilgisayara göre bir şey tasarlamak bana hani çok demode geliyor. Yani artık günümüzde telefonlardan da artık vücudumuza entegre edecek olduğumuz cihazlar konuşulurken hani bilgisayara göre bir şey yapmak bana çok demode geliyor artık.
Hı hı.
Bilgisayar dönemi kapanmak üzere, kapanıyor.
Hı hı.
Kapanacak da. Artık vücudumuzda işte ne bileyim saatlerimiz var, gözlükler şu an üretiliyor. Hani oraya doğru bir geçiş içerisindeyiz. Ama şu an için telefon olmazsa olmaz bir şey. O yüzden bilgisayarı ben çok hiç açıkçası önemsemiyorum. Önemsemedim de. Tabii ki orada bir arayüz var. İsteyenler de oradan kullanıyor. Ama Oranlara ben bakıyorum.
Tabii ki büyük Ekranda. Hı hı.
%80 telefonda bizi kullanıyor kullanıcılar.
Güzel, güzel bir oran gerçekten. Demek ki memnun edebiliyoruz bu anlamda sizin de dediğiniz gibi.
Evet, tabii, aynen.
Peki kullanıcı kitlemizi nasıl tanımlarsınız? Onlarla nasıl bir bağ kurdunuz bugüne kadar?
Yani çoğunlukla güzellik salonları var. Psikologlar, psikiyatrlar ama Planla'yı geliştirirken şöyle geliştirdik. İsminden de planlı olmasının nedeni birçok randevuyla çalışan işletmeyi kapsasın diye.
Hı hı.
O yüzden de hani herkesi kucaklayan bir program olması, hani öyle bir bağ kurabilmeyi düşünüyorum. Yani hani birçok randevuyla çalışan işletmenin sorunu aslında temelde aynı.
Hı hı.
O yüzden yani hani hedefimizde güzellik salonları yok.
Hı hı.
Bizi kullanan otomotiv sektöründen tut eğitim sektörüne kadar. Onun dışında güzellik salonları, psikologlar, fizyoterapistler, geniş bir yelpazesi var. Öyle bir bağ kurmak benim için önemliydi ve onu ben yakaladığımızı açıkçası düşünüyorum yani hani o anlamda.
Çok haklısınız. Gerçekten pek çok sektörle bugüne kadar çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Bununla alakalı olarak müşteri memnuniyetimiz de gerçekten bence de çok üst seviyede. Ve size şöyle bir soru sorsam mesela, Planla'yı hiç bilmeyen birine Planla'yı anlatmak için Planla şudur diye tek bir cümle kurduğunuzda o cümle ne olurdu?
Hı hı. Hı hı. Planla randevuyla çalışan işletmelerin randevu sorunlarını kökten çözer.
<chuckles> Evet, gerçekten basit.
O kadar basit. Çünkü bir de temel sorunu o. Bir de temel sorununu aslında çözüyor. Çünkü biz dediğin, biraz önce söyledin ya, randevuyla çalışmıyoruz. Gerçekten onun aslında önemini empati yaptığımız zaman gerçekten çok önemli bir yeri. Hani defterle falan filan, WhatsApp'la falan olacak bir şey değil gerçekten.
Aynen öyle.
Aynen.
Peki <chuckles> bugüne kadar aldığınız en anlamlı kullanıcı geri bildirimi neydi sizin için? Böyle hatırlayabiliyor musunuz? Böyle sizi gerçekten o anı hatırlayabileceğiniz kadar değerli bir bildirim var mı?
Hı.
Geri bildirim.
Yani bana o şekilde hani tabii ki hepsi değerli. Bazı fikirler çok kişisel oluyor.
Hı hı.
Şöyle anlatayım, hani bizim hiçbir program, yani bugün en iyi telefonu da kullansam memnun kalmadığın, ya şurası da şöyle olsa dediğim bir şeyler mutlaka vardır. Ama hani bazı istekler çok kişisel oluyor. Diyorum ki hani onu biz o kadar detaya inip çözemeyiz. Ama bazı istekler de gerçekten vay be gerçekten hani bu özellik güzel olurmuş.
Olmalı.
Şu an net hatırladığım yok ama gerçekten hani böyle aa bu çok iyi olurdu dediğim özelliklerde böyle brief veren kullanıcılarımız oldu. Ama net olarak bakmam lazım dokümanlarıma.
Evet. Hı hı.
Çünkü hepsinin isteklerini detaylı olarak alıp bir yere not ettiğimiz bir bölüm var. Oraya baksam şu an mutlaka derdim ki şunlardan birkaç tanesi çok iyi geri dönüşler derdim.
Evet, ben mesela en iyi özelliğimizin online randevu sistemi olduğunu düşünüyorum ama bu bir kullanıcı geri bildirimi değildi hatırladığım kadarıyla. Bizlerin düşünmüş olduğu bir şeydi. Bununla birlikte çok yol kat ettik ve kullanıcılarımız gerçekten online randevu özelliğimizi çok sayıda kullanıyor.
Tabii.
İşlerine de çok yaradı bu anlamda. Planla bir insan olsaydı sizce nasıl bir karaktere sahip olurdu?
<chuckles> İnsan olsaydı nasıl olurdu?
<chuckles>
İnsan olsaydı bir kere pratik bir insan olurdu. Böyle pratik, iş çözen bir insan olurdu ve sade bir görünümü olurdu.
Stres yönetimi.
Şık giyinen, sade böyle Böyle aynen şık, pratik zekalı, böyle sürekli çözüm üreten, çözüm odaklı bir insan olurdu.
Estetiksiz. <chuckles>
O yüzden hani diyeceğim şey pratik zekalı, çözüm odaklı bir birey olurdu diyebilirim.
Evet. Hı hı. Peki Planla'yı kurmamış olsaydınız şu an nerede olurdunuz? Ne yapıyor olurdunuz?
Bu programı yapmamış olsaydık şu an başka bir program yapmış olurduk.
<laughs>
Yani sonuç olarak hani bu bir, ben bir şey yapmadan ya da Özgür bir şey yapmadan duramazdık. Bugün randevu programı değil de başka bir işi çözen bir program üretirdik. Onu yapardık yani.
Hı hı.
Hani onunla ilgili şunu yapardık, hani şu sektöre girerdik diyebileceğim bir şey yok. Ama mutlaka bir app üretirdik. Son kullanıcıya hedef alabilirdik belki. Burada B2B yapıyoruz. Belki B2C yapan bir iş yapardık.
Hı hı.
Ama yapacağımız şey net olarak belli. Bir app yapardık yani <laughs> ama ne yapardık bilmiyorum.
Evet, güzel gerçekten. Yeni projeler de bu arada yakında. Yine belki o projenin belki bir benzerini yapabilirdiniz. Buradan da bunun haberini ben vermiş olayım.
Okey, yakında hani Antalya bölgesinde bir projemiz var Planla'yla ilgili.
Evet.
Onunla ilgili biraz daha bekleyelim. Onunla da ilgili daha sonra ayrı bir çekim yaparız.
Güzel yeni bir proje. Yakında Antalya'da, sonrasında tabii ki tüm Türkiye'de. Bununla ilgili olarak dediğiniz gibi daha sonra detaylı konuşuruz zaten. Size çok teşekkür ediyorum. Server Bey kendisi şu anda da pazarlama ve proje yönetimiyle ilgili bütün sistemi kendisi yönetiyor.
Evet, yani yönetmeye çalışıyorum. Dediğim gibi sen varsın, Özgür var, ben varım, bir de Rıfat var.
Evet. Evet, doğru.
Dördümüz bu şekilde hani Planla'yı sürekli geliştiriyoruz, büyütüyoruz. Güzel gidiyor her şey.
Evet.
O yönden iyi.
Yani bizim ekip olarak tabii ki en önem verdiğimiz şey, burada şunu söylemek isterim, müşteri memnuniyeti. Bununla ilgili olarak zaten gerek yorumlarımızda gerek videolarımızda bunu kesinlikle detaylı bir şekilde aktarıyor olduğumuzu düşünüyorum artık.
Hı hı.
Gerçekten gelen yorumlar bizi çok mutlu ediyor, benim de motivasyonumu yükseltiyor. Bu anlamda tabii bunun arka planında programın iyi çalışıyor olması, sizleri sürekli sabrederek ileriye taşıyor olmanız programı hem yazılımsal olarak hem bir proje olarak gerçekten iyi olduğunu gösteren nedenlerden biri.
Hı hı. Ya sabretmeden olmuyor. Yani hani şimdi her zaman başarı öykülerinin son noktası dinlenir. Ama kimse o kişinin o noktaya geldiği zamana kadar olan geçirmiş olduğu zamanı görmez.
Peki, teşekkür ederiz. Başka bir çekimde görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.